iki yüz yedinci tadım testimizde Eti Topkek'in en yenisiyle karşınızdayım. Muzlusu çıkmış. Topkek'i çok severim. Topkek'e bayılırım. En çok da kakaolu fındıklıyı çok severim. Ben yani aslında her çeşidini severim. Portakallısı, meyvelisi, çileklisi. Ama şimdi bir de muzlusu çıkmış. İlk önce koklayacağım. Oh oh, mis gibi muz kokusu. Eti topkek var ya muzlu. Onun böyle kokusuna benziyor. Elimle parçalayacağım bu sefer. Çok şöyle doğal olsun. Bu arada dışı bayağı bir nemli ve yumuşacık. İç kısmı da wow, bol soslu arkadaşlar. Muz aromalı bir sos var. Bu arada ben bunu yerel bir marketten aldım ama artık yavaş yavaş sanırım birçok markete gelmiş olmalı diye düşünüyorum. Şöyle içerik kısmını okumak isteyenler videoyu burada durdurup şöyle bir, iki, üç diyorum, okuyabilirler. Eti topkek muzunun tadım testine geçiyorum. İlk önce kuru kısmından tadına bakacağım. Daha sonra da soslu. Hmm. Sos olmayan kek kısmı böyle hafif şekerli. O yüzden çok hoşuma gitti. Yumuşacık. Şimdi <clears throat> sosuyla beraber bakıyorum. Muhteşem. Diğer top kekler olduğu gibi eti topkek zaten <laughs> artık böyle çocukluğumuzdan beridir. Yani bilmiyorum, yemeyen var mıdır? Çok merak ediyorum. Türkiye'de eti topkeki denememiş olan var mı bilmiyorum ama muzlusu muhteşem. Böyle bu aralar hep böyle muhteşem değerlendirmesi yapıyorum biliyorum ama yani diyecek söz yok. Şeker oranı, aroması, muzlu sosunun, e, dağılımı, gayet bol bir sos var. Öyle azıcık da değil. O yüzden gerçekten çok beğendim. iki yüz sekizde görüşelim mi burada? Bence görüşelim. Hoşça kalın.